Akıllı adam yarışmaz. Böylece kimse ona karşı kazanamaz. Başkalarına karşı zafer kazanan kuvvetlidir. Kendi nefsine karşı zafer kazanan ise kudretlidir. Başkalarını bilen kimse bilgili, kendini bilen kimse bilgedir. Başkalarını yönetmek kuvvettir, kendini yönetmek iradedir. İyi insanlar tartışmaz, tartışan insanlar iyi değildir. Beni anlamak istiyorsan yüreğinin içine bak. Bilmediğini bilmek en iyisidir. Bilmeyip de bildiğini sanmak tehlikeli bir hastalıktır. Binlerce kilometrelik bir yolculuk bile tek bir adımla başlar. Bir testi yaparsın çamurdan, içindeki boşluktur onu yaralı kılan. Doğa acele etmez, yine de her şeyi başarır. Dolambaçsızca açıkla, gösterişsizce kabullen, bencilliği azalt, pek az şeyi arzula. Doğru kulağa hoş gelmez, kulağa hoş gelen doğru değildir. Bilen kişi öğrenmemiştir, öğrenmiş kişi bilmez. Eğer pes edebilirsen güçlüsündür. Kötülüğe iyilikle karşılık ver. En büyük fetih mücadele etmeden kazanılır. En başarılı yönetici emretmeden yönetir. En iyi liderler kendilerini izleyen kişilere varlığını hissettirmeyenlerdir. Öyle ki görev yerine getirildiğinde o kişiler bunu kendi başımıza yaptık derler. Erdem yok olduğunda yardımseverlik de kaybolur. Yardımseverlik kaybolduğunda doğru davranış belirir. Doğru davranış kaybolduğunda çıkarcılık ortaya çıkar. Çıkarcılık, doğru ve gerçeğin en karanlık gölgesidir ve düzensizliğin başlangıcıdır.
Gerçek akıl çok öğrenmekle elde edilmez. Bilge istifçilik yapmaz. Hiçbir arzu olmadığında her şey barış içindedir. İnsanlara liderlik etmek istiyorsanız onlarla birlikte yürüyün. Kötülüğü adaletle, iyiliği iyilikle karşıla. Mutluluğu açgözlülükle arama ama mutluluktan da korkma. Ne olduğumu bıraktığımda neysem o olabilirim. Ölmek için yaşamak gerekir, unutma. Anı yaşa, yarını da unutma. Tanrı size istediğiniz insanları değil, ihtiyacınız olan insanları verir. Öyle ki bu insanlar size yardım edecek, sizi incitecek, size acı verecek, sizi terk edecek, sizi sevecek ve olmanız gereken insan olabilmenizi sağlayacaktır. Varlığının merkezinde bulacaksın yanıtı. Kim olduğunu biliyorsun ve ne istediğini biliyorsun. Yaşamak için zaman var ve ölmek için de. Ama şu anı reddetmek için asla yok. Zekice olmayan bir davranışa dahi zekice karşılık ver. Biri tarafından yürekten sevilmek güç, birini yürekten sevmek ise cesaret verir. Çok kıymet verdiğim üç hazinem var. Birincisi sadelik, ikincisi sabır, üçüncüsü de merhamettir. İyi bir gezgin rotasını önceden çizmez ve varmayı amaçlamaz. Yaşamın tümü mükemmelliğe doğru kendiliğinden oluşan bir harekettir. Ona karşı güç kullanıp zorlama. Çünkü eninde sonunda eski durumuna geri dönecektir. Yaşamın doğal bir biçimde akmasına izin ver. Olduğuyla yetinebilen kişi yarışmaz. Böylece kimse ona karşı kazanamaz ve herkes ona saygı duyar.
Kendine inancı olan bir kimse başkalarını ikna etmeye çalışmaz. Kendini bilen kimse başkalarının onayına ihtiyaç duymaz. Bir kimse kendini benimsediğinde tüm dünya onu olduğu gibi kabul eder. Halinden memnun ol. Kendi yeterliliğine güvenirsen kayıplarından dolayı acı çekmezsin. Bu dünyanın tuzaklarından korunursun. Uzun bir ömrün ve sonsuz nimetlerin olur. Mutsuzsan geçmişte yaşıyorsun demektir. Kaygılıysan gelecekte yaşıyorsun demektir. Huzurluysan şu anda yaşıyorsun demektir. En iyi savaşçı telaş etmeden önderlik eder. Öfkelenmeden savaşır, karşı karşıya gelmeden üstesinden gelir. Başkalarının ne düşündüğünü umursayanlar onların mahkumu olurlar. Çamurlu su, doğada kat ettiği yol sayesinde arınır. İnsan yaşamının karşısına çıkardıkları sayesinde kemale erer. En büyük erdem içinde kendi benliğin olmaksızın bir eylemde bulunmaktır. En büyük şefkat karşılıksız vermektir. En büyük adalet tercihsiz görebilmektir. Tutkulara itaat etmekten daha büyük bir yanılgı olamaz. Zenginlik ve şeref yüzünden kibirlenen kendine kötülüğü çağırmış olur. Başkalarını çözmek kuvvettir. Kendini çözmek ise gerçek güçtür. Bir memlekette ne kadar çok yasa ve nizam varsa, orada o kadar çok hayduta ve hırsıza rastlanır. Büyük işler başarıp şeref kazandıktan sonra bir yana çekilmesini bilmeli. Bilenler konuşmuyor, konuşanlar bilmiyor. Parmak ucuna basan ayakta duramaz. Kibirli yürüyen mesafe kat edemez. Kendini öne çıkaran dikkat çekemez. Kendisini haklı gösterene kulak verilmez. Kendini övenler takdir edilmez. Başarıyla övünen sonunu hazırlar.
En iyi asker saldırmaz, üstün savaşçı sessiz başarır. En büyük fatih mücadele etmeden kazanandır. En başarılı yönetici emretmeden yönlendirendir. Ben savaşırken herkes taktiklerimi görebilir. Fakat hiç kimse asıl zaferin kaynağı olan stratejiyi göremez. Güneş ile bir aşk yaşayan çok kırılgandır. Başını dik tutar, kırılgandır ama güçlüdür. Sonuna kadar doldurmadan dur. Çok bilersen bıçağı ucu körlenir, çok geçmeden işini bitirdin mi çekilmesini bil. Küçük kafalar kişileri, orta kafalar hadiseleri, büyük kafalar fikirleri konuşur. İyi bir gezginin amacı bir yere varmak değildir. Bir insan doğduğunda yumuşak ve güçsüzdür. Öldüğünde sert ve bükülmez. Bitkiler canlıyken yumuşak ve esnektir. Öldüklerinde sert ve kuru. Bu yüzden sertlik ve bükülmezlik ölümün yoldaşlarıdır. Yumuşaklık ve narinlik hayatın yoldaşları. Bu yüzden bir ordu sertleşince savaşı kaybeder. Bir ağaç sertleşince kesilir. Büyük ve güçlüler aşağıya aittir. Narin ve güçsüzler yukarıya. Doğa birine başka, diğerine başka davranmaz. İnsanlar bir kez birleştiler mi cesurlar. Tek başlarına ilerleyemez. Korkaklar ise tek başlarına geri çekilemezler. Mutluluğun kökü derdin içine gömülüdür. Dert, mutluluğun arkasında pusuda bekler. Geleceğin ne taşıdığını kim bilebilir ki? Acele karar vermeyin. O zaman sizin de herkesten farkınız kalmaz. Hayatın küçük bir parçasına bakıp tamamı hakkında karar vermekten kaçının. Karar, aklın durması halidir. Karar verdiniz mi, akıl düşünmeyi, dolayısıyla gelişmeyi durdurur. Buna rağmen akıl, insanı daima karara zorlar. Çünkü gelişme halinde olmak tehlikelidir ve insanı huzursuz yapar. Oysa gezi asla sona ermez. Bir yol biterken yenisi başlar. Bir kapı kapanırken başkası açılır.
Bir hedefe ulaşırsınız ve daha yüksek bir hedefin hemen oracıkta olduğunu görürsünüz.